SİHA'larla biz nasıl yargısız infazların yapıldığını gördük. O SİHA'lar hakim oldu, savcı oldu, cellat oldu, insanları katletti.
Eskiden JITEM vardı, insanları takip ederdi. İşte vururdu ensesinden falan. Ama bir insan da o yani sonuçta JITEM. Şimdi aynı görevi silahlı insansız hava araçları, SİHA'lar yapıyor.
Nasılsa sosyete da- damat çok. Bu kuru sıkıcıyı gönderin, yerine epeydir reklamını yaptığınız havacıyı getirin.
Kızıl elma uçsa ne olur, uçmasa ne olur? Kızıl elma uçunca herkesin cebine para mı giriyor? İnsanların sofrasına ekmek mi geliyor?
İşte damadın değil, Türkiye'nin SİHA'ları, İHA'ları denmiş. Bir kere burada bir anlaşalım. Kendi kişisel ticari işlerimizi milletin, Türkiye'nin işleri gibi anlatmayalım.
T üç Vakfı'na kırk bir nokta bir trilyon para, e, kırk bir nokta bir trilyon yardım yapıldığı ortaya konulmuştu.
Şimdi seçim yaklaşıyor. Hükümetin de elindeki en önemli propaganda projelerinden bir tanesi bu. E bu proje de öyle hale getirildi ki, getirildi ki ya bu çok kutsal, dokunulmaz. Bak dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani. Doğru.
Ee, babası, babası böyle Balyoz, Ergenekon'dan yani e, canına okunmuş askerlerimiz aa, bir Özdemir Bayraktar'ın peşinde yaptıklarına bakıyorsunuz. Ya zaten yani Kanada motor vermeyi, yani Kanada motor vermeyi reddedince olay duruyor. İşte bilmem kim bilmem ne parçaydı. Montaj sanayinden ibaret.
Efendim vay Baykar diye bir şey var biliyorsunuz. Damat damadın şirketi Bayraktar mı ne işte var ya işte drone yapıyor falan filan. Tamam. Abi bir deli bir kesim var. Böyle zannediyorlar ki yani onu savununca memleketi savunuyorlar. Bir özel şirket SİHA yapıyor, İHA yapıyor, tamam. Yani çok var yapan. Devletin kendisi bile yapıyor. Efendim bunları nasıl övüyorlar? Bunlarla övülüyoruz böyle. Ya kardeşim bu çocuk belli ki iyi bir mühendis, yetenekli. Tamam, itiraz yok. Ama abartma güzel kardeşim. Yaptığın maketlere de bir şey değil. Vay nasıl şimdi maket ha öyle mi diyor? Lan maket tabii, anlamıyor musun lan?
Silah tüccarlarının kârı zararı bizim konumuz değil. Bizim önceliğimiz ülkemizin milli güvenliğini ilgilendiren ordumuzun göz bebeği Aselsan'da yaşananlardır.
E TOGG yaptık, SİHA yaptık. O SİHA'yı neyle yaptın sen kardeş? O SİHA'yı, o SİHA'yı neyle yaptın? O savunma sanayinde veya Aselsan'da o teknolojiyi üreten ve ondan sonra faili meçhul cinayetlere kurban giden mühendislerden neler çaldınız kardeş?
Yani bir tane iftira doğru olsa da cevap veremesek, mesela biz kendi yaşadığımız şeyden bakalım, bir tanesi doğru olsa hakikaten kahrederim kendimi. Bir tanesi azıcık tutarlı olsa, doğru olsa. E hepsi iftira, hepsi gerçeğin yüz seksen derece tersi. Ben hayatımı vakfetmişim, babam hayatını vakfetmiş. Yani adeta çürütmüş bir yolda. E başka şeyler, başka... Ben Yalı'da doğdum, Sayyar'da. Biz ufacık bir odada yaşadık. Mülteci kampı gibi bir şeyin içinde on sene yaşadık. Yani buna vakfetmişiz. Bu mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz. Bak çok kararlıyız biliyor musunuz? Gerçekten. Ekip olarak ben de çok kararlıyım. Yani ölüm kalım, babam, babamın bir lafı var. Güzel bir laf. Yani ölene kadar yaşayacağımız garantiler, korkmuyor musunuz derlerdi. Evet, hiç korkmuyoruz. Ama mücadeleyi verememekten, bu yoldan sapmaktan çok korkuyoruz. Yanlışa ulaşmaktan mesela çok korkuyoruz. Ama diğer türlü hiçbir şeyden korkmuyoruz. Sonuna kadar da gideceğiz. Laf lafı yanlış anlamayın. Size değil. Ama e, bu kadar net bizim için. Çünkü hayata anlam katan şey bu. Yaşamı ifade eden şey bu. Açıkçası. Bunu yapmadığımız zaman biz yaşamıyoruz. Bizim için bu. Yani hayat memat meselesi derler ya, onun gibi bir şey. Evet, teşekkür ediyorum. Evet.